Abi ben Recep Tayyip Erdoğan'ın askeriyim. Bu ülkede fedaisiyim, öyle söyleyeyim.
Ya sadece sen değil ki oğlum. Burada birilerine, burada on tane fedai vardır Recep Tayyip Erdoğan için. Canını verecek. Sen verir misin? Sen?
Veririm.
Sen?
Tamam. Recep Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Biz vatan için ölürüz. Biz kimsenin fedaisi değiliz. Yani Recep Tayyip Erdoğan fedailiği başka bir şey.
Bak hepsinin üstünde A K P yazıyor. Bak abi.
Ülkenin bayrağının fedaisi. Bu vatanın, bu insanın, bu halkın fedaisi.
Hepsinin tek derdi var Atatürk. Yani Atatürk. Diyor. Çünkü bunu o zamanlardan vardı. Ecevit'ten önce de vardı bu muhabbetler. Yani şimdi Atatürk zamanında ha, öyle.
İstedikleri kadar Atatürk dertleri olsun kardeşim. Bizim tek komutanımız, önderimiz Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Biz uzaktan eğitimde nasıl ders görecektik?
Tabii ki uzaktan eğitime giriyorsun, E-Devlet'e, internete giriyorsun.
Abi ben burada tecavüz, ben burada tecavüz.
Ya iki bin yirmi üç yılına gireceğiz. Telefon bir temel ihtiyaç tabii ki. Ama ha, maalesef halen bazen dayılarımız var. Bazı dayılarımız telefona takmış durumdalar. Buyur şöyle alalım.
Abi, e, abi bize
Ya dayımızın o çok lafını balla kesiyorum kardeşim. Hemen <laughs> sana sıra gelecek. Şimdi o dayının bahsettiği iş beğenmiyorlar kısmı. Şimdi bu kardeşimize örnek veriyorum. on altı sene dirsek çürütüyor. Yani kimi mühendislik okuyor, kimi tıp okuyor, kimi doktora okuyor. Yani şimdi bu çocuklar mezun oldukları zaman çıktığı zaman yani niye BİM'de kasiyerlik yapsınlar ki? Yani bu çocuğun önüne sadece böyle bir imkan çıkarsa.
Yani günde yüz yüz yirmi lira yevmiye alıyor mesela. on saat çalışıyor ama o para zaten anında gidiyor ve bir şeye değmiyor demek istiyorlar yani.
Yani işte kutup, aynen öyle. Kutupla, kutuplaşmaya gidiyoruz ya böyle bu şekilde, yani sonumuz hiç iyi değil.
Hak ettiğimizi alamıyoruz demek istiyorlar.
Artık gerçekten bir şeylerin değişmesi lazım. Yani erken seçim istiyoruz hemen hatta. Yani hemen şu anda seçim seçim olması lazım yani.
Hemen seçim diyorsun.
Herkes böyle düşünüyor.
Çok teşekkür ederiz.
Abi, abi bize tembel dedi ama benim dersim yediyi kırk geçe başlıyor. Ben altıda uyanıp okula gitmek zorunda kalıyorum. Okuldan e, eve geldiğim zaman da direkt dershaneye geliyorum ve evde onda falan evde oluyorum. Sonra ders ders çalışıyorum. Günlük iki yüz üç yüz tane soru çözmem gerekiyor ki ben L G S'de bir şey yapabileyim. Ben böyle tembel oluyorsam tembelimdir abi ben. Yani Ben de öyle.
Arkadaşlar her zaman e, sizi destekliyoruz. Siz bizim geleceğimizsiniz ve sizi seviyoruz. Yani kendinize iyi bakın. Öyle öyle laflara da hiç takılmayın.
Abi yalan söyleyenlere mikrofon uzatmayacaksınız.
İşte şimdi şöyle oluyor. Oradaki beyefendi geldi ya, bağırdı çağırdı. Şimdi ben ondan mikrofon çeksem, aa bak sen işte ayrımcılık yapıyorsun, tarafsın. O da olmuyor. Ama maalesef oluyor yani böyle.
Abi son bir şey eklemek istiyorum. Ee, ben normalde Cumhuriyetköy'de yaşıyorum ve bizim bulunduğumuz yerde tarım oluyor. Çok yoğun olmasa da İstanbul'un geneline göre iyi bir oranda. Ee, ve bi- bugüne kadar bir kere bile Tarım Bakanlığı'ndan bize destek gelmedi. Aynı zamanda gübre fi- fiyatları vesaire çok yüksek durumda.
Halbuki çok destek olunuyor diyorlar değil mi?
Buna, buna rağmen şunu sö- Tarım Bakanlığı'ndan biz bugüne kadar destek görmedik ama İmamoğlu her sezonda bize fide getiriyor. Hatta biz kendi evimizin önüne İmamoğlu'nun verdiği fidelerle bahçe yaptık. Aynı zamanda yine bulunduğumuz köyde şu an fide merkezi kuruyorlar. Orada istihdam sağlayıp oradan gelecek fideleri halka ücretsiz olarak dağıtacaklar. Baktığınız zaman e, Tarım Bakanlığı'nın yapması gereken bir işi bir belediye çözüyor. Çünkü burada bir eksiklik var. Kendi gö- görev alanlarında olmamasına rağmen halka olabildiğince destek çıkmaya çalışıyorlar. Buna rağmen yine de İmamoğlu'nun hiçbir şey yapılmadığı iddia ediliyor. Demin de bahsettiğim işte ulaşımda da aynı şeyler vardı. Aslında yapılan her şeyin önüne bir engel koyarak ya da bir perde çekerek insanları karalamaya çalışıyorlar.
Aslında İmamoğlu'na gelene kadar o, o kadar çok sorun var ki, problem var ki değil mi?
Evet, yani baktığınız zaman sorunu çözmesi Sorunu çözmesi gereken kişiye değil de e, diğer dolaylı yollardan evirip çevirip bir şekilde onun önüne sunuyorlar.
Genel olarak yani Türkiye'de.
Ya bir de ülkede öyle bir kitle var ki bu kitle yani zamları muhalefetin yaptığını düşünüyor. Aynı zamanda da yani bu yapılan...
Biz dün Üsküdar'daydık bu arada, öyle söylediler gerçekten. Zamların sebebi Kemal Kılıçdaroğlu diyor.
Ya bu yapılan-
Abi diyorum o mu yönetiyor bizi? Yok diyor, o yapıyor işte diyor.
Cevap- İşte sorduğun zaman niye, neden de cevap, cevabını bile veremiyor.
Hani
Bir de öyle de bir kitle var ki bu yapılan hastanelerimiz olsun, yollar olsun, tamam güzel şeyler. Bunları da AK Parti'nin kendi cebinden yaptığını düşünüyor. Yani bilmiyor onu kendisi yaptığını, kendi vergileriyle. Bu kardeşimizin
köprüleri de keza öyle zannediyor.
Abi, Yapıştı devlet modeliyle yapıyorlar ama yapılan aslında strateji bence yanlış.
hepsi öyle zannediyor.
Bedava geçiş olmasına rağmen kırk beş bine ulaşmadı. kırk beş bin araç geçiş garantiliydi.
Bir günde altı bin geçiyor.
Fakat kırk bin, evet altı bin geçiyor.
Evet, evet. Ve aradaki farkı aradaki farkı yine biz ödüyoruz.
Bedava yapmalarına rağmen kırk bin geçti biliyorsunuz.
Yine <laughs> bir de şu var.
Bizim cebimizden çıkıyor.
İşte soruyoruz nasıl yapıldı? Ee, bele, işte bakanlıklar yaptı, Cumhurbaşkanlığı yaptı vesaire. O zaman benim vergilerimle ödeniyor. Neden yol ücreti veriyoruz? Burada bir çelişkiye giriyoruz. İşte sonra bunu söyleyince yap işlet devret modeliyle yapıldı deniliyor. Yap işlet devret modeliyle yapılıyor. Veriyorlar işte e, olacak gözüken tahmini şeyden, limitten çok daha üst şekilde. Sinirden konuşamıyorum.
Neyin sinirli kardeşim?
<laughs> Abi, abi genel
Olayı tam anlayamadığım için soruyorum sana. Bana anlatırsan, beni aydınlatırsan sevinirim. Ne hakkında konuştuğunuzu tam anlayamadığım için soruyorum, yanlış anlama.
tamam. Tamam. Tamam, sorun yok.
Genel genel şikayetten bahsediyorlar
Biz genel ekonomik krizden
Ne olarak?
ekonomiden.
konuşuyoruz.
Selamünaleyküm.
Evet.
Selam.
Sen
Kolay gelsin.
Abi yap işlet devret modeliyle tüm iş ilerliyor ve burada verilen
yukarı çık.
Şimdi sonlara geldik.
taahhütler tamam, tamam.
Hava kararacak. İftar vakti geldi o yüzden ha. Siz de maalesef sona geldiniz.
Burada verilen taahhütler
Tamam oğlum hadi.
Şimdi yap işlet devlet devret sisteminin yanlış olduğunu mu düşünüyorsun?
yanlış yönetildiğini düşünüyorum.
Ya geçiş garantili yaptılar ya köprüyü.
Evet.
Şimdi mesela bedava olmasına rağmen kırk bin kişi geçti, kırk beş bin kişi geçmedi. Günlük ortalama altı bin kişi falan geçiyor.
Aradaki farkı biz ödüyoruz.
Yani aradaki fark da bizim cebimizden çıkacak diyor.
Peki şöyle şunu söyleyeyim ben sana. Bundan altmış yıl önce yapılsaydı bu.
Ve genel geçimden şikayet ediyorlar.
Yap işlet devret sistemi olarak. kırk dokuz yıllık bir sözleşmesi var yani.
Evet.
altmış yıl önce yapılsaydı bunun kullanımı şu an tamamen bize geçmiş oluyordu ya.
Evet.
Ne bir vergi ödeyecek oluyordun, ne bir yol ücreti ödeyecek oluyordun, değil mi? Doğru bunların hepsi. Doğru mu kardeşim?
Şöyle, e, onun için
Ne gibi yanlış?
Demirel e, o körpü, birinci körpüyü ne hallere yaptı?
Sen şöyle gelsene kardeşim şöyle. He.
Demirel.
Ne hallerde yaptı abi?
Şöyle gel abi şöyle.
Fakirlik zamanında yaptı onu. Bunu da yap, yapabilirdi devlet.
Tamam. Şimdi şöyle bak. Demek ki o dönemle bu dönem bir değil ki.
Yapabilirdi yani.
Senin yirmi yaşınla benim yirmi yaşım bir mi? Değil. Sen ayrı bir devirde yaşadın, ben ayrı bir devirde yaşıyorum, kardeşim ayrı bir devirde yaşıyor. Doğru mu? Sen daha zorluk gördün, ben az zorluk gördüm, adam hiç zorluk görmüyor.
Onlar
ben daha çok
Bundan bahsediyorum.
daha çok şimdi zorluk görüyor.
Veya da o adam daha Bizden daha çok zorluk görüyor.
Ama onlar da zorluk görüyor biliyorsun.
Temele bak bak. Şimdi, şimdi ben bir, bir ben bir söze gireyim mi abi?
Görüyor abi. Bak bunların gördüğü zorluğu var ya hiç kimse görmez şu an.
Ben bir gireyim.
Abi ben ben şunu söylemek istiyorum.
Cebinde sor kaç parası var. Sana soruyorum cebinde kaç param var şu
Ben
Ya sen onun
an?
Var var paramız var.
zamanındayken hepimizin
Ya ben onu
Var.
parası var.
demiyorum. Gence
Bana
Hüseyin biraz
sor.
sor, benim de param var.
kaldırabilir miyiz? Kaldırabilir misin?
Bak benim de param var yani.
Var para var, sıkıntı yok.
Aç cüzdanı,
Herkesin kendinde parası
Tamam.
hepimizin cüzdanı bol.
var. O işi geçin.
Tamam senin paran var diye ama herkesin parası var diye bir şey yok ki.
Herkesin de olur. Ben çalışıyorum eşek gibi. Benim ellerim ayaklarım bak boyalı.
Hepimiz çalışıyoruz.
He. Şimdi söz konusu o değil.
Ellere bak.
Abicim bak Almanya ile sen bugün kendini kıyaslayamazsın. Niye biliyor musun? Bak niye?
Tabii ki kıyaslayamayız.
Niyesini söyleyeceğim. Almanya'da araba fabrikaları kurulup araba üretilirken burada saç sakal mevzusuna şapka kanunu çıkartılıyordu.
Sen, o da gelsin. Gel, gel. Sen de şöyle gel.
Senin ülkende.
Burada yapılanların hepsi satıldı.
Şimdi bir dakika, bir dakika ama şimdi
Ya hepsi satıldı.
Ya o dönemde
söz konusu. Şimdi bir dakika.
Şeker satıldı,
yapılmıyordu ki satılsın.
Ne abi?
karton satıldı, o satıldı.
Tamam da yani A K P yirmi iki yıldır şu an iktidarda, iktidarda. Yani şu an üretimi de ilerletebilirdi.
Bana bir fabrikanın açtığını
Teknoloji bir şeyler
Bir dakika.
Evet, tek tek gidelim.
yapılabilirdi.
He.
Şu anda A K P bak Cumhuriyet tarihinin en fazla üretkenliği olmuş partidir ve iktidardır, hükümettir. Onu çok net söyleyebilirim. Bak ben sana Almanya araba üretirken bu ülkenin kurucuları olarak saydığınız grup ondan
O yüzden mi her şey dışarıdan geliyor?
Bir dakika kardeşim, ne dedin?
sonra
Bir daha söyler misin? Duyamadım, bir şey oldu.
Cumhuriyet tarihinin en iyi yönettiği,
Cumhuriyet.
evet en iyi yöneticisidir benim şahsi fikrim.
e, ürettiği tarih,
Recep Tayyip Erdoğan Cumhuriyet'ten tarihinden bugüne kadar en iyi gelmiş geçmiş en iyi yöneticidir.
Peki şu an niye bu kadar kötü durumdayız peki?
Niye bu kadar şu an sen mesela tabii ki bu dünyada olan bir sıkıntı.
Geçim sıkıntısı var. Halk ekmek kuyruğunda kuyruk oluyor. Sıvı yağ iki yüz liraya geçti.
Dünyada olan bir
Ama dünya bizim kadar
Peki ben sana
sıkıntı.
etkilenmiyor ki.
şunu söyleyeyim.
Bizim kadar etkileniyor mu Almanya, Hollanda,
Benim Elazığ'da beş tane
Bir dakika, tabii ki
Fransa?
Ya şimdi şöyle
Yok.
Almanya'daki yağ fiyatlarını biliyor musun
biz
Kıyaslayamayız.
abi?
bir saniye.
Biliyorum kardeşim. Evet biliyorum.
Almanya'daki yağ fiyatları bir eurodan başladı doksan bir euroya kadar çıktı.
Fatih abi.
Almanya'da yağ fiyatları şu an güncel. Araştırın bakın. Bunlar şimdi bak bugün bugün Rusya'nın çıkar ya yazsınlar.
Almanya'da kaç kilo? Bir dakika, doksan bir euro diyorsun. Tamam, yoruma yazarlar arkadaşlar.
Ben yani
doksan bir euro diyorsun ya, doksan bir euro değil kardeşim.
ne kadar abi? Ne kadar?
Ne diyorsun mesela, sıvı yağ mı diyorsun?
Evet, ayçiçek yağını abi.
Tamam, güncel olarak bakabiliriz.
Şu
Tam bakalım hemen.
beş altı euroya alıyorsun.
an bakalım ya, telefonu olan varsa çıkarsın
Kaç kiloluk diyorsun?
Hayır hayır.
Kaç kiloluk?
Allah rızası için.
Beşlik abi bakın hemen bakalım.
Beşlik.
Hemen ben güncel söylüyorum.
Bakar mısın? Bir bak, bak kardeşim, beş kiloluk sıvı yağ Almanya.
Güncel Almanya'da yağ fiyatları. Hatta birlikte görelim de ben de ne yazdığını da göreyim tabii.
Tabii tabii sana da göstereceğim. Öyle değil.
Ben bir şey diyeceğim abi.
Öyle değil.
Tabii ki.
Ben Sakaryalıyım, tamam mı?
Bu kadar şey yapmamız lazım.
Ben de Kayseriliyim.
Söylememiz lazım yani.
Ya bir, bir şey
Anladın mı kardeşim?
Tabii ki söyleyeceğiz.
abi bak bir iki kelime söyleyeyim bak.
Tabii ki.
Yanlışı söyleyeceğiz ama doğruları da söyleyeceğiz.
Bak. Do bak
Tek
İyi yapılanı da
ben
Ya
taraflı olmayacağız.
söyleyeceksin.
Evet.
kesinlikle şimdi şu şekilde.
Eksikliği de söyleyeceksin tabii.
bak.
eskiden bizim beş tane tarla şe şeker ekiyorduk,
Yok yanlış.
Yok.
şimdi bir tane
Yanlış.
Gel gel bakabilirsin.
tamam, siz de bakın abi.
Ya şimdi bak
Sen de bak.
O arkadaş
hoton koyduk.
şöyle abi.
yanlış.
üç euro diyor, görüyor musun? Gerçekten öyle.
Şekere hoton koyduk, ona hoton.
Ya yedi sekiz euroya et
Almanya'da
Siz son zamlardan
yiyorsun ya.
abi tüm
Bekle.
bahsediyorsunuz hep.
siteler mi yanlış söylüyor? Bir
Bak yedi euroya
O zamlar iyi kötü girdi.
Bir dakika.
tanesini değil, diğer siteye
Almanya'da
Bak son
geçtim.
yedi sekiz euroya et yiyorsun.
zamlardan dolayı bahsediyorsunuz. Bu bahsettiklerinizin hepsi son zamlardan dolayı.
Bir kilo et yiyorsun. Burada
Şimdi bir dakika abi.
Siz sanıyorsunuz ki sadece Türkiye'de zam yapılıyor.
yüz kırk lira.
Yapılmıyor abicim.
Ya o, o, biz de biliyoruz onu.
Almanya'da da iki katına çıkıyor.
Ama minimal.
Amerika'da da iki katına çıkıyor.
Hayır, iki katına çıkmıyor.
Şimdi bak.
Minimal kardeşim.
Abi ben zam yapılmasın bir şey söylemiyorum
Minimal. Bak
Telefonumu çıkartırım.
ama
Bir dakika.
benzin ne oluyor biliyor musun?
Bir dakika.
Mesela bir nokta sekiz eurodan, euro diyorlar ya, bir nokta sekiz eurodan iki nokta bir euroya çıkıyor. Bizde dört liradan yirmi üç liraya geldi işte.
Şimdi ben de bunların temel sebebinin bak ben çok net söyledim aslında.
Yani AK Parti değil diyorsun temel sebep.
Hayır hayır tabii ki de değil. Bak bir dakika bir dakika abi ama böyle olmaz.
Ha, kendin, kendin gösteriyordun.
Bir dakika.
Gösterebilir misin?
Bir dakika göstereceğim onu da göstereceğim de bunların hayır hayır ben bulmadım daha bir dakika.
Kendin, he. Bak üç euro dört euro değil mi sıvı yağ? Ya tereyağının kilosu üç liraya dört liraya çıkmış kardeşim.
Bir, abi siz ya kardeşim göstereceğim.
Evet.
Tek tek sakin ol sakin ol.
Söylüyorum, gerçekleri söylüyorum. yirmi iki, yüz, yüz euro dedi ya, evet.
Gerçekleri senin söyleme hakkı. Sen buraya çıktıysan, sen sen buraya çıkıp Bu işi yapıyorsan senin soru sorma, senin soru sorma hakkın var ama eleştirme hakkın yok ki.
Tamam, yanlış varsa düzelteceğiz ama. Tamam, Almanya'daki sıvı yağ fiyatını söylemem lazım.
Yönlendiremezsin. Algı oluşturamazsın.
Sa- Kardeşim sadece ikiniz alkışlıyoruz. Yok, söylememiz lazım. Algı değil.
Algı oluşturamazsın.
Gel senle konuşalım, algı değil.
Abi yok, benimle konuşacak bir şey yok kardeşim.
Almanya'da yüz euro dedi de sıvı yağ.
Ya bırak Almanya, Almanya'yı mı?
yüz elli euro mu dedin, yüz kırk mı dedin?
Ya bırak Almanya kardeşim.
Ben de değil dedim.
Kaç kişi gitmek istiyor burada Almanya'ya?
Ben de değil dedim kardeşim. Olay bu yani ha.
Hepsinin hepsinin biletini ben alıyorum. Sadece gidiş ama.
Abi alsana ya.
Anladın mı? Gidin orada.
Abi beni gönderir misin lütfen?
Almanya'da şu an şeker yok, un yok, süt yok.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Ya tamam. Almanya'da şeker un yok dedi.
Yok. Şimdi bak kral.
Senle konuşalım.
Senin maaşın ne
Temel
Tamam dur dur.
kadar?
sebebi.
Dağılmasın, dağılmasın.
Almanya'da iki yüz
Abi
Tamam dinleyelim lütfen.
Fatih.
Abi ben Recep Tayyip Erdoğan'ın askeriyim.
Hı hı.
Bu ülkede fedaisiyim. Öyle söyleyeyim.
Ya sadece sen değil ki oğlum.
Ha.
Burada birilerine, burada on tane fedai vardır Recep Tayyip Erdoğan için. Canını verecek. Sen verir misin? Sen.
Biz ölümüne.
Sen.
Tamam.
Ha.
Recep Tayyip Erdoğan. Çok güzel. Biz vatan için ölürüz. Biz kimsenin fedaisi değiliz. Biz vatan severiz. Vatanımız millet için ölürüz. Yani Recep Tayyip Erdoğan fedailiği başka bir şey.
Önlüklerin üstüne bak, hepsinin üstünde A K P yazıyor. Bak abi.
Vat, vatan için.
Seçtiğimiz kişi için ölmeyiz de fedai de olmayız. Onu biz seçtik.
Yani şahsen biz başkasını da seçsek, bakın başkasını da seçsek.
Vatan için ölürsün. Vatan için ölürsün.
Mesela diyelim Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ya da Meral Akşener. Ya ben onun da fedaisi olmam. Niye olayım?
Niye? Evet, hayır.
Niye olayım ki?
Hayır.
Yani saygı duyarsın. Biz zaten saygı duyuyoruz tabii ki.
O, o ayrı konu, ayrı konu.
O ayrı bir konu. Burada mesela kimseye saygısızlık yaptırtmıyoruz.
Bu ülkenin toprağının, bu ülkenin bayrağının fedaisiyiz.
Kesinlikle.
Bu vatanın, bu insanın, bu halkın fedaisiyiz. Biz kişinin, kişinin, şahsın veya da Recep Tayyip Erdoğan herhangi bir seçil, seçilmiş bir insanın bir şey söyleyebilirim.
Bu halkın tabii ki. Birisi bana birisi telefonu kimse kimseyi kandırmasın abi. Doğru değil mi? Bunları söylememiz gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Ben bir
Mazotun altı ay içinde, altı ay içinde, altı ay, altı ay içinde, altı ay içinde mazotun altı ay, son altı ay içinde ne kadar yükseldiğini farkında mısınız?
Abi telefonu çalınmış. O bizde oldu bir kere de daha da artık olmaz herhalde.
Bunu niye söylemiyor? Bunu niye dile getirmiyor?
İşte söylemiyorlar abi.
Yani
Yani sadece kendi istedikleri söylüyor.
bir, iki, bir şey söyleyeceğim. Bir saniye bunu, bunu yayınlarsanız sevinirim. Bak bizim köyde Sakaryalıyım ben. beş yüz yetmiş kişi oy kullanıyor. beş yüz otuz tanesi A K P çıkıyor. Büyükşehir ve ilçeye çıkıyor. otuz kırk tanesi başkalarına çıkıyor. Ama bir dönem A K P şeyi, e, ilçe başkanlığı vardı. Yollarımız yapılmamış. Dedim ki yine A K P seçiliyor. İki, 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 ikinci kere yine A K P seçiliyor. Belediye diyor ki bizim diyor, bizim diyor borcumuz var diyor. Ve Büyükşehir'i aradım, mesaj çektim. Dedim ki senin dedim borcun beni ilgilendirmez. Bundan önce de sen A K P'de buranın şeyi. iki bin dedim yirmi ikinci yılında yaşıyoruz. Hala yollar boşa. Toz dumanlı. Hala toz dumanlı. Bundan önce de A K P'ydi. beş yüz yetmiş, yetmiş tane oy kullanılıyor. beş yüz otuz tane A K P oy çıkıyor bu köyden.
Ya arkadaşların, arkadaşların aslında hepsinin ortak bir tek bahsettiği Almanya'da işte zamanında
Hani hizmet burada? Size iyi akşamlar diliyorum.
Çok sağ ol abi. Teşekkür ederiz.
zamanında Almanya'da işte arabalar yapılırken, fabrikalar kurulurken bizimkiler işte şapka kanunu.
Üretim yaparken bu zamanlar için para biriktirirken değil mi onun ekonomisi?
Ha diyor ki şapka kanunu bilmem palto kanunu falan aslında hepsinin tek derdi var Atatürk.
Biz ne yaptık?
Yani kurucuları diyor.
Atatürk.
Çünkü bunu o zamanlardan vardı. Ecevit'ten önce de vardı bu muhabbetler. Yani şimdi Atatürk zamanında ha,
İstedikleri kadar Atatürk dertleri olsun kardeşim. Bizim tek komutanımız, tamam mı? Tek de e, önderimiz Mustafa Kemal Atatürk.
aynen öyle. Biz de Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün döneminde ağır sanayide yüzde yüzde yükseliş yüzde yüz elli sekiz civarında. Yani şu anda bakıldığı zaman AK Parti'nin sattığı fabrikalar olsun, savunma sanayi olsun. Yani böyle baktığınız meclisi açtığınız zaman kağıt yetmiyor yani.
Ama hepsinin tek bir derdi var.
Tamam, teşekkür ederiz.